Evet, milattan önce üçüncü dördüncü yüzyıl ee, zamanları bir Karya prensesi. Burada bal mumu heykelini yapmışlar. Çok gerçekçi. Buradaki heykelini şuradaki büstünün ee, büstü bakılarak yüz hatları çıkartılmış. Bakın şurada resmedilmiş. Bu yüz hatlarından şu şekilde kadın gerçeğe en yakın şekilde resmedilmiş. Mezarından da birazdan mezarını göreceğiz. Gerçek iskeletini. Üzerindeki altınlar gerçek. Kolyeler çıkartılmış. Bu görmüş olduğumuz taç yine onun mezarından çıkartılmış. Bu da işte o Karya prensesinin lahiti ve içinde kendisi yatıyor. Gerçekten ibretlik bir görüntü. Ve iskeletleri o kadar düzgün, bozulmamış bir şekilde ki. Evet, işte o kadın bu hale gelmiş. Karya prensesi. İskeletini incelediğimiz zaman iki üç tane dişinin kırıldığı ama dişlerinin genel yapısının çok düzgün olduğu, vücudunun genel yapısının çok düzgün olduğu ortaya çıkıyor. İbretlik bir görüntü.